Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizler için neler söyleyecek. Bakalım sevgili Başaklar. Bu hafta sözleşmeler, ödemeler, mahkemeler, davalar vesaire vesaire sorunlarla başlamış olabilir. Bir duygusallıkla e, dolu olarak başlamış olabilirsiniz. E, biraz enerji düşüklüğünüz var. Yaşadığınız belki olumsuzluklar vardı geçtiğimiz haftalarda, günlerde. Bunun hala sizi etkisi altına alması ve hala üzerinizden atamamış olmanız birazcık tabii ki sıkıntı verici bir durum. Sevgili Başaklar, sabırla hareket ettiğiniz, özellikle ilişkilerinizde sabırla beklediğiniz ve e, sabrederek, ılımlı hareket ederek e, beklediğiniz bir durum artık bir e, sonuca, nihayete varma durumu gündeme gelmiş. Ayrılıklar bitebilir, ayrılık kararı alabilir kimileri. Hayatında yeni bir sayfa açmak isteyebilir ve artık e, komple ruhunu, bedenini, fiziğini yenilemek isteyebilir e, sevgili Başak Burcu kardeşlerim. Aşk hayatıyla ilgili dediğim gibi sürpriz gelişmeler olabilir. Ani evlilik kararları çıkabilir. Ya da işte bitti artık gelmez dediğim bir anda eski e, sevgilin sana dönebilir. Kararlar netleşecek bu hafta. Kalbi boş olan Başaklar, artık beni kimse sevmiyor, nasibim yok diyorsun. Lütfen birazcık çaba göster, hayırlısını dile. Hiç ummadığın bir anda aşk gelip seni bulabilir. Finansal konular ağırlık e, gösterebilir bu hafta. Özellikle maddi sıkıntılar varsa, ödeme gecikmeleri, işte e, kredili almış olduğunuz bir şeyin kredilerini ödeyememe, bu birazcık sizi zorlayabilir. Bunları halletmeye çalışabilirsiniz. E, birazcık e, maddesel sıkıntılar zorlasa da yavaş yavaş e, bir çare çözüm bulunarak bunlar hallolacak gibi. Enerjin çok düşük, enerjini yoğunlaştır. Kafan çok dalgın. Karar vermekte zorlandığın bir sürece girmişsin sevgili Başak. Sanki eşler arasında bazı sorunlar var. Diyelim eşler birbirinden işte evli ama ayrı dünyalarda yaşıyorlar. Diyelim biri başka bir şehirde, biri başka bir şehirde. Bunu artık yüzde konuşarak hani halletmeye çalışacaksınız gibi geliyor bana. Yakın çevrenizden güçlü bir kadın, E, eli kolu uzun, çevresi olan, maddi manevi olarak güçlü bir kadın. Bu kadınla yapacağınız bir konuşma, bu kadından alacağınız manevi bir destek size huzur verecek. Vizyonunu genişlet, ne yapmak istediğine karar ver sevgili Başak. Ne yapmak istiyorsun? Nasıl bir yol izlemek istiyorsun? Hayatında nasıl birini istiyorsun? Veya işte e, hayat yolunun nasıl olmasını istiyorsun? Kendi iç dünyanda bunun kritiğini yaparak ona göre hareket etmen senin için hayırlı olacak. Eşler arasında dediğim gibi bazı e, incir çekirdeğini doldurmayacak şeyler yüzünden tartışmalar çıkmış olabilir. İki taraf da aslında bir, kendine göre haklı ama maalesef iki insan bunu anlamıyor. Sen haklısın, sen haklısın demek yerine sen haksızsın, hayır sen haksızsın deyip birbirlerine düşmüşler. Evet, e, bel fıtığı sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Sırt ağrısı, bel fıtığı, e, bu konuda ani bir operasyona girme durumunuz söz konusu olabilir. Uyku düzensizlikleri var bazılarınızda. Başak, tembellikten çık, şu duygusallıktan çık. Lütfen kendi kendini motive et. Başak inceler, sık dokur. Çok titizdir. Bir silkelen kendine gel ve hayatını sil baştan başla. Fırtınalar kopabilir, tartışmalar olabilir. Bir e, aldatma olayı ortaya çıkabilir. Bu illaki bir karı koca sevgili olarak değil. Güvendiğin ortağın, çok yakın bir arkadaşının senin arkandan iş çevirdiğini öğrenebilirsin. Sana dost gibi zannettiğin aslında dost olmadığını öğrenebilirsin. Bu konuda biraz karmaşık duygular yaşaman olası. Dua et, tasavvufa yönel, ibadet et. Bu ibadet ruhuna iyi gelecektir. Gerçekten zorda kaldığın bir anda da e, seni rahatlatacaktır. Bazı konularda eli kolu bağlı kalmış olabilirsin. Ne yapacağını bilemiyorsun. Hangi e, ucundan tutsam da şu sıkıntıları halletsem diye düşünebilirsin. Bu da sana bağlı. Dediğim gibi kendini motive et, enerjini yoğunlaştır, ona göre hareket et. Risk almaktan korkma. Ne istiyorsan planlı hareket et. Dileğini, e, beklentilerini sırala, ılımlı hareket ederek adım adım ilerle diyeceğim. Kavgalar olabilir, tartışmalar olabilir. Hatta böyle bir tedirginlik olabilir. Diyelim iş yerinde bir huzursuzluk vardır, bir gruplaşma vardır. Sen geride kalmışsındır. Hiç de müdahil olma. Çünkü özellikle iş yeri olayı çok çok dikkat etmeniz gereken. Hele ki gruplaşma varsa eyvah eyvah.
Evet, ani bir ayrılık yaşadıysanız, ani bir problem yaşadıysanız arkadaşlar, üzerinizde kötü bir güç olduğunu hissedebilirsiniz. Hemen duanızı edin. Ayetel Kürsünüzü okuyun, Bakara surenizi okuyun, Felak, Nas, İhlas bunları okuyun ve abdestinizi alın. Tabii ki herkes kendi dinince, kendi dilince arkadaşlar. Ben ama şuna inanıyorum, din de evrenseldir ya. Allah birdir, dualar da birdir. Herkes de okusun, herkes de yapsın. Duadan hiç kimseye zarar gelmez. Doğru değil midir? Evet. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki haftalara doğru beklentilerinin cevabını alacağım bir dönem olacak. Özellikle hafta sonu bu konuda bir gelişme olacak ve olaylar dengelenecek. Uzun süredir ailenden ayrıysan, kırgınsan, küskünsen ailenle barışabilirsin. Hasret çekiyorsan hasretine kavuşabilirsin. Bu hafta hazımsızlık problemi çekebilir bazılarınız. Dikkat edin. Çok fazla yemeyin. Yediklerinize dikkat edin. Ee, karaciğer yağlanması, midede hazımsızlık, bir de bacaklarda biraz his kaybı, aşırıya hareketsizlik ya da stres de yapıyor. Lütfen bunlara dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin inşallah. Gerisi zaten gelir. Evet, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Ve lütfen imkanınız varsa da bir hayvan sahiplenin. Soğuk havalar geliyor. O masumlar dışarıda kalmasınlar. Bir cana can olun, onlar size can olur. Güzel bir haftanız geçsin. Sağlıklı, mutlu. Allah'ım bereketini versin size. Allah'ım gönül dileklerinizi ayağınıza getirsin. Hastalar şifa bulsun, dertler deva bulsun. Sizleri seviyorum. Yaradanıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.